Tamamdır o zaman.
Benim, bakın bunu iyi dinleyin. Benim bu sene iç transfer hariç diyorum yani. Hatta iç transfer de dahil diyelim. %100 hocanın istemediği ama benim zorla artık istifa noktasına gelip arkadaş bu da olmuyorsa ben yokum dediğim iki tane oyuncu var. Hani Haçın Başkan diyor ya sportif direktörleri. Kendisi bu işi bunu çok iyi biliyor. Ben size bir olay da hatırlatacağım burada. Sadece Barış Ekincier ve Barış Gök. Barış Gök de transfer sayılır çünkü o dönem bir Iğdır'a gitti.
Evet.
Geldi.
Git gel son dakika gitme gelme durumu oldu.
Evet. Bakın burayı da iyi dinleyin. Biz sol beksiz kaldık. Malatya'daki genç çocuğu zaten bırakmıştık. Feyyaz Belen'le zaten anlaşmadık. Abdülsamet'le anlaşacağız diye. Onunla da bu arada anlaşamıyoruz. Barış da başka takıma gitmiş. Sıfır sol bek var elimizde.
Adana Demirspor bırakmak istemiyor Abdülsamet'i.
Aslında bırakıyordu. Orada da bizim hatamız var.
Evet.
Yeterli girişimleri yapamadık. Sonra zorlaştı. Ne zaman zorlaştı? Abdülsamet Avrupa Kupası maçı oynadı. Ve bakın bu Avrupa Kupası maçı oynarsa alamayız.
Evet.
Avrupa Kupası maçı oynarsa zaten biz alamadık ondan sonra. Barış Gök'le ilgili ip orada koptu. Nasıl koptu? Bizim transfer politikamız şuydu. Yemekhanenin bir köşesinde bir televizyon ekranı, bir bilgisayar, notebook. Orada bir program, isim vermeyeyim reklam olmasın diye herkesin kullandığı program. Orada hocalara gelen oyuncular orada televizyonda izleniyor ve alınıp alınmamasına karar veriliyor. Ya Urfalılar bunu bilsin. Bu seneki transfer politikamız bundan öteye gitmedi.
Yani biz bütün transferlerimizi video üzerinden mi aldık?
Hepsi. Tabii tabii hepsi. Hepsi diyorum.
Evet.
Hepsi. Ya hocaya diyorum hocam falanca bir oyuncu var. Bakarız diyor. Bakarız demek gidip izleyeceğiz demek yani. Artık biz de bir nevi menajer gibi olmaya başladık. Elimizdeki futbolcular hocalara atıyoruz ki izlesinler. Rica ediyoruz yani. Ben rica ediyorum yani. Geçen sene o şampiyon kadroyu kurmuş genel koordinatör rica ediyorum hocam bir bakar mısın şuna ya? Allah için bir bak ya belki iyidir falan filan demeye başladık yani. Bu ne kadar acı bir şey biliyor musunuz?
Evet.
Ve ben o dönemde Barış Gök çok büyük bir paraya Iğdır'a gitti. Kendisi de burada izliyordu. Bak, benim bu söylediklerimin hepsini her an teyit edebilirsiniz. Aranabilir, konuşulabilir. Barış beni aradı. Abi dedi ne olur beni buradan kurtar. Param aradı.
Iğdır'la anlaşmış.
Evet. Anlaşmış. Ben burada da çok huzursuzum dedi. Seni de dinlemedim dedi. Ben oranın dedi şeyini, kıymetini yeni anlıyorum. Beni ne olur dedi buradan kurtar. Dedim ki Barış sen bir bekle dedim, bir konuşayım dedim. O sırada da bizim hocamız ameliyat geçirmiş hastanede. Ve şunu da itiraf, ben iyisiyle kötüsüyle kendime ait olan her şeyi sorumlu kabul ederim. Bu anlatacaklarımda da böyle. Haçın Başkan bak Allah var orada bana çok büyük bir değer verdi. Yani o konu için teşekkür ediyorum yani. Dedi bu hoca işini ne yapacağız dedi. Dedim valla başkan bence dedim Yardımcılarıyla devam edelim. Bu fikri ben verdim kendisine.
Evet.
Ama dedim şundan dolayı dedim, belki bizim için daha da iyi olabilir. Neden? Çünkü dedim ben de işin içerisinde olduğum için onlara yardımcı olurum. Sürekli onlarla beraber doğruya birlikte gideriz yani. Oyuncular alışmış, şey yapmış falan filan. Ama ben ne bileyim ki adam tamamen diyalogsuz, hiç böyle şey yapmayan, fikir almayan, bilgi almayan, kendi kafasına göre doğrular olan insanlar yani. O toplumun hepsi öyle yani. Neyse o arada Barış Gök öyle deyince ben çok sevindim. Hem sol bekimiz yok, hem taraftarın çok sevdiği bir insan, hem başarılı bir insan. Ve bize Iğdır'a gittiği paranın yarısına şey yaptı.
İmzayı at.
İmza atmak istiyor. Tamam dedim Barış. Sıkıntı yok dedim, ben şey yapacağım. Yemin ederim size bak birebir anlatıyorum. Barış Iğdır eşofmanıyla geldi kampımıza. Iğdır Spor eşofmanıyla geldi. Bir baktım Efe Hoca beni çağırdı. Buyur hocam dedim. Hoca seni arayacak da aradı mı? Zafer Hoca. Zafer Hoca da ameliyat olmuş. Adam nasıl konuştun? Dedim hayırdır hocam? Niçin arayacak? Ya şu Barış'la ilgili dedi. Barış'la çocuk orada oturuyor garip. Dedim ne oldu ki? Ya dedi hoca onu istemiyor. Dedim ya <laughs> nasıl istemez dedim ya. Bu ligin iyi oyuncusu, taraftar böyle bizim göz bebeğimiz. Yani falan. Sen arayacak dedi hoca. Ben de zaten orada çok sinirlendim. Ben Efe Hoca dedim ki Efe Hoca bak seni burada inisiyatif alasın diye bıraktık. Ve futbolcuları topladım. Efe İnanç sizin teknik direktörünüzdür dedim. Ne derse o olacak.
Evet.
Ama ben bu işlerin hastaneden yönetildiğini nereden bileyim? Olayın öyle olacağını nereden bileyim? Ve hoca beni aradı. Dedi ki bu Barış Gök gelmiş oraya. Evet dedim hocam. Onunla da gönderin gitsin ya dedi. Hocam niye gönderin gitsin dedim yani. Ya biz dedi başka birisiyle anlaşacağız. Kim hocam başka birisi? Ya Bucaspor'da var ya hani bir tane Gökhan. 37 yaşında 10 tane maç oynamamış. Çıldırdım yani. Dedim arkadaş bu iş artık böyle olmayacak. Ben artık o gün tam kafayı kırdım yani. Gittim eşyalarımı topladım, bavula koydum. Direkt Urfa'ya geldim.
Tabii kamptan ayrılıyorsun.
Kampı terk ettim.
Evet.
Kampı terk ettim. Dedim artık olmuyor.
Evet.
Yani transfer yapamıyoruz. İstediklerimiz oyuncuyu alamıyorlar. İyi oyuncuları kaçırıyoruz. Tabii bir oyuncu anlıktır bu. Çok iyi oyuncu buluyorsunuz, anlaşıyorsunuz. Bir iki gün gecikince tık başka takıma gidiyor. Ya dünya kadar oyuncu kaçırdık biz. Ben şu anda var ya şu defteri açsam transfer etmek istediğimiz anlaştığımız oyunculara söylesem insanlar var ya yemin ederim şey yaparlar yani. Üzüntüden ölürler. Üzüntüden ölürler diyorum yani. O kadro bu sene ilk dörde oynardı.